Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir sezonla birlikteyiz. Geçen sene bahçemize gübre sermiştik. Şu an bahar mevsimi. Hepsini bahçemizi belleyeceğiz. Daha sonra meyve fidelerimiz, sebze fidelerimiz var. Onları dikeceğiz. Ağaçlarımız geçen sene dikmiştik. Meyveye durmuşlar. Bu şeftalimiz. Bakın. Daha net görünmesi açısından şöyle yaklaştırıyorum. Bu sarı kiraz. Bayağı çiçeğimiz var. Bu kırmızı kirazımız. Bunda da aynı şekilde üstünde meyveleri var. iki üç ay önce soğanlarımızı dikmiştik. Onlar bayağı büyümüş, yemelik olmuş. Elma ağacımız şu an meyvesi yok. Burada vişnemiz aynı şekilde bayağı meyvesi var. Şurada çileklerimiz var. Onlar da çiçekte. Bakın. Dut ağacımızı karadut. Bu sene dikmiştik. Onun da aynı şekilde meyvesi var. Bu diğer elma ağacımız. Bunda çiçeklerimiz mevcut. Ayva görüldüğü gibi biraz geç çiçek açıyor. Ayva çiçek açınca yaz mı gelecek diye söyleyiş de var. Armudumuzda bayağı bir çiçek var ama hepsi tuttuğunu sanmıyorum. Bazıları tutmuş, bazıları düşecek, fazla geliyor büyük ihtimal. Burada yine bir vişne var. Vişneyi biz biraz fazla tükettiğimiz için vişneye ağırlık verdik. Burada hünnapımız var. Hünnap da yeni filizleniyor daha. Bu da ceviz ağacımız. Kızımız kuyudan su çekiyor. Ağaçları suluyor. Burada papaz eriğimiz var. Az da olsa şöyle küçük küçük görünüyor. Görebiliyor musunuz? Bilemiyorum. Biraz daha netleştirmeye çalışıyorum. Bu badem ağacımız. Bu sene ilk meyvesini veriyor. Geçen sene dikmiştik bunu da. Dök dök. Hepsini dökmeseydin. Evet. Kızımız da kuyudan su çekiyor.
Kuyumuz daha bitmedi. Bittiği zaman bununla ilgili videolarımızı da size göstereceğim. Kuyudan su çıktı şu anda. Ağaçlarımıza dökecek.